Hoş geldiniz. Tam vaktinde. Güzel. Buyurun masanız.
Menü?
Yok.
Neden?
Çünkü yok.
Anladım. Anladım.
Seçenekler?
Yok.
Peki ne var?
Hiç.
Hiç.
Hiç. Bir isteğiniz olursa seslenmeniz yeterli.
Neden?
Ne? Neden?
Neden buradasın?
Mektup. Peki sen?
Ha?
Ya neden buradasın?
Mektup.
Orada mı? Yani biz ya onun ilgilenmediği çocuklarıyız galiba. Hı? Şu garson.
Ne olmuş garsona?
Tuhaf.
Senin kadar.
Ha?
Tabii benim kadar.
Son zamanlarda feci halde taktığım bir şey var. Dengemi bozuyor, çözemiyorum. Belki de bu yüzden buradayım.
Cevap belki de bendedir.
Sanmam.
Bir yerde okumuştum. Homo sapiens'in insan türü kuzenleri varmış. Ve bir şekilde Homo sapiens onları tarih sayfasından silmiş. Yani bu bana biraz zalimlik gibi geliyor.
Benimle sohbet etmekten vazgeç.
Tamam. Tamam. Peki. Nasıl istersen.
Tuhaf.
Tuhaf olan ne?
Senin gibi birinin evrimden bahsetmesi.
Benim gibi biri.
Sen o tiplerden değilsin. Evrime inanan.
Evrim diye bir şey yok bana göre. Sohbet etmek için sen evrimden bahsetmek istersen dinlerim. Ama dinlemem ve saygı duymam inandığım anlamına gelmez. İnanmadığım anlamına da gelmez.
Boş ver, zaten beğenmezsin.
Neden?
Fazla romantiksin. Masallar seni daha çok cezbeder. İstersen sohbet konumuz masallar olsun.
Sen de masallardan hoşlanan bir tip değilsin. Ne dinlemeye ne de konuşmaya katlanamazsın. Ama bir romantik, bir materyalistin sohbetine katlanabilir diye düşünüyorum. Hı?
Şimdi romantik dostum, bir başlangıç var. Ve bunun üzerinden geçen uzun bir süreç var. Her şey başlangıçta nefes alır. Basit bir başlangıç. Bunu süreç takip eder. Süreci çeşitlilik ve seçilim faktörleri karmaşıklaştırır. Sen, ben, yani Homo sapiens, karmaşık yapının sadece bir parçasıyız. Hiçbir karmaşık yapı son haliyle birdenbire çıkıp ben geldim diyerek hiçlik içerisinde var olmaz.
Demek istiyorum ki evrim sürecin kendisi. Evrim hala devam ediyor. Mikro düzeyde evrim hun hun yoluna devam ediyor. Yavaş yavaş da olsa rayında hareket eden bir tren gibi. Her şey. Ama her şey evrimin yani sürecin bir parçası. Sen gerçekten masalperest bir çocuksun.
Nedenmiş? Nedenmiş?
Sohbetin başında verdiğin eksik bilgiyi tamamlayalım istersen. Peki sen biliyor musun? Yok ettiğimiz insan kuzenlerimizin genleri gen havuzumuzda. Mikro düzeyde de olsa yaşamaya devam ediyorlar. Homo sapiens'in ırk ayrımını yapanlar da bu genler. Neandertal, Homo erectus, Homo habilis, Homo ergaster, Homo floresiensis.
Japon, Zenci, Arap, Rus, Çinli, Hint, İngiliz. Bana sadece evrimi anlattın. Yani evrimin olduğunu ikna edemedin beni.
Anlamadım.
Aynı fikirdeymişiz gibi varsayarak sadece bana evrimi anlattın. Oysa bana evrimi kanıtlamanı tercih ederdim.
Sohbetin başında inandığım ya da inanmadığım anlamına gelmez demiştim. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
Buradan o zaman inanmadığını çıkarmam gerekiyor.
Hayır hayır, bir şey çıkarmana gerek yok. Çıkarman da gerekmiyor. Ben sadece sana kulak vermek istiyorum. Devam etmeni rica etsem.
Romantik bir çocuğa anlatacak pek bir şeyim yok bu konuda. Devam edebilmen için masallara ihtiyacın var senin. Mitlerin her zaman vaatleri olur.
Senin gibi romantikler de peşinden gider. Sürü gibi.
Biraz kırıcı olmaya başladın. İnanç ve değerlere saygılı olmanı beklerdim. Senin gibi düşünmeyenleri, romantik, masalperest, mitlerin peşinden koşan bir sürü gibi görmen. Bilemiyorum. Kibrine esir düşmüşsün. Üzülüyorum senin için.
Buda'nın İskandinav din tarihinde hiçbir yerinin olmaması, Antik Yunan tanrılarının herhangi birinin İnka öğretilerinde yer edinmemiş olması, Amon'un kendi şaman öğretisinde yer verilmemiş olması.
Gelenek,
Gelenek, işte bu. Cevap sendeymiş dostum. Bırak gelsin.
gelenekleri bu kadar hafife almana, senden olmayanları yok sayman zalimlik diyecektim sadece.
Bla bla bla. Kezi'yi bilir misin?
Hayır.
Satranç perisi.
Yani
Yani şu. Sen hamlene ve stratejine güvenmeyip Kezi'ye sığınanlardansın. Yok yok. Daha beteri. Sen kaderin büyüleyici ismi şansa kendini teslim edip zar atanlardansın.
fazlaca önyargılı ama şiirsel. Sende de romantizm kırıntıları mevcut.
Canımı sıkıyorsun. Tamam, hemen küsme. Cevabı bulmaya çalışıyorum sadece.
Umarım cevabı bulursun. Ama bazen cevabı bulmak için ters yöne bakmak gerekir. Ama sende bu cesaret yok. Cevabı bulmanı istiyorum. Belli ki kurtuluşun seni tatmin edecek cevaplarda gizli. Aslına bakarsan, itiraf etmek gerekirse benim kurtuluşum da bu cevaplarda. Bu yüzden buradayım. Beni neden unuttu? Acı ve keder içinde olmama neden müsaade etti? Sadece bir cevap. Bir cevap istiyorum sadece. Ya sorgulamıyorum. Yanlış anlama. Ama hayatımda ilk defa sorularıma bir cevap istiyorum. Sadece bir cevap.
Ya bulamazsın.
Paramparçayım. Kırgınım.
Biz seninle ipin üstünde yürüyen bir cambazın elinde taşıdığı sopanın uçlarındaki yükleriz. Birbirimizi dengeliyoruz. Ama bir o kadar da zıt kutuplardayız. Ve dostum, cambazın ayağı kaydı, yere düştü. Bizse öylece kala kaldık ipte. Ne ileri gidebiliyoruz ne de geri. Yerçekimi ısrarla bizi seyircinin arasına çağırıyor.
Hoş geldiniz. Tam vaktinde. Güzel.